Aferin köpek bak. Zengin olsak da gene hayvan besliyoruz. Erdeklilerle komşuluk yapmayacağız artık, anladın mı? Millete de maaşa bağlar gibi destek çıkmayacağız. Oldu mu kedi? Benim maaşımı abimin çocuğu yiyecek. Benim maaşımı demişim, benim mirasımı abimin çocuğu yiyecek. Hiçbir Erdekli'ye, Balıkesirli'ye vermeyeceğiz. Bursalı, İstanbul'u, Ankara'da da fark etmez ya gerçi. Bir siz yiyeceksiniz, bir de abimin çocuğu yiyecek. Bravo kedi, yemeğe devam. Şimdi ikinci posta daha veriyoruz. Bir de milletin de çöpünü de topluyoruz. Çünkü kedi beslerken zorluk çıkarıyor milletin çöpü. Yeah, bravo. Bak al. 1500 liralık ayakkabıyı ben de aldım, al. İnadına aldım. Bak bizi de bozdular. Al 1500 liralık kıyafetle bak. Kedi besliyorum. Orospu çocuklarını görsünler diye bak. Gene benim kıyafetime laf söylesinler de polisin önünde kafalarını keseyim. Kedi oldu mu? <laughs> Açık açık benden doğru söyleyen var mı bakalım başka? Bravo kedi. <laughs> Al. 10 bin liralık iPhone 8. nesil aldım da geldim bak. Vatan Computer'dan bak. Bravo. O komşu dükkanın ortağı gitti saati aksesuarını aldı götürdü hırsız Tekirdağlı piç. Ya onun içinden şarj aleti çıkmadı. Onu ortağını da kendi ortağı kandırdı sonra. Bak. Bravo. Ya. Hepsini biliyoruz kedi. Hepsini bak. He.